Şimdi burada kardeşler şöyle bir soru sorabiliriz. Diyebiliriz ki veya böyle bir başlık zikredebiliriz. Eğer Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahimse ve bu da Allah'ın merhameti ise peki Allah'ın merhameti nedir? Yani biz bunu nasıl anlamalıyız? Veya soruyu şöyle sorabilirim. Allah kendi merhametini bize nasıl tanıtıyor? Kullarının onu nasıl tanımasını istiyor bu konuda diye. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler bir de Peygamberimizin bazı sözlerini zikredeceğim inşallah. Allah'ın rahmeti nedir? Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede diyor ki وَالَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. O arşı taşıyanlar ve arşın etrafında olanlar Allah'ı hamdiyle tesbih ederler. Subhanallahi ve bihamdihi derler. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ve iman edenler için mağfiret talebinde bulunurlar. Yani arşın etrafında döndükçe Allah Azze ve Celle'nin etrafında aynı zamanda ne yapıyorlar? Aynı zamanda müminlere de mağfiret talebinde bulunuyor. Allah'ım sen iman edenleri bağışla. Sonra ne derler? Rabbena vesi'ate kulle şeyin rahmeten ve ilmen. Rabbimiz sen her şeyi istisnasız bir şekilde rahmetinle ve ilminle kuşatmışsındır diye. Allah'ın merhameti nedir sorusunun cevabı budur. Allah'ın merhameti kainattaki her zerreyi kuşatmış olan şeydir. Allah'ın sıfatıdır. Bakın burada özellikle bu ayet-i kerimede ben bir meseleye de değinmek istiyorum. Bu ileride gelecek bütün sıfatlara taalluk ettiği için bu konuya değineceğim. Sen her şeyi ilmin ve rahmetinle kuşattın. İlmin ve rahmetinle kuşattın. Niye tek ilim değil de niye ilimle beraber merhamet? Şimdi Allah Azze ve Celle'nin bazı sıfatları var veya bazı isimleri var. Kul bunları bildiği zaman kula sanki çok faydalı değil de kula daha çok böyle zararlıymış gibi geliyor. Mesela örnek veriyoruz. Diyoruz Allah alimdir, her şeyi bilir. Hem de alimul gaybi ve şehadedir. Hem gayb ilmini hem şehadet ilmini bilir. Diyoruz Allah eşşehittir. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin şehîdâ. Allah her şeyin üzerine şahittir ve kıyamet gününde de dünyadaki her şeye şahitliğini de yapacaktır. Allah rakiptir diyoruz mesela. Her şeyi gözetler, her şeyin üzerinde vesaire. Peki bunun bana faydası ne? Allah Azze ve Celle'nin bu sıfatları rahmet sıfatıyla birleştiği zaman kula faydalı olmaya başlıyor. Yani Allah benim her halimi biliyor ama bana azap etmek için değil. Benim elimden tutmak, beni korumak, beni kollamak, şeytanların şerrinden beni sakınmak için Allah Azze ve Celle benim her halimden haberdardır. Onun için Allah'ın bütün sıfatları merhamet sıfatıyla beraberdir. İlim ve merhamet, şehadet ve merhamet, gözetleme ve merhamet, bunu bu şekilde şey yapabiliriz, bu şekilde anlayabiliriz.